Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ın onların mallarından elçisine verdiği ganimetler için siz at ya da deve koşturmuş değilsiniz. Ama Allah elçilerini dilediği kimselere musallat kılar. Çünkü Allah her şeye gücü yetendir. Allah'ın kentler halkından elçisine verdiği ganimetlere gelince, onlar Allah'a, elçiye, onun yakınlarına, yetimlere, yoksullara ve yolda kalmışlara aittir. Bunların yalnız zenginler arasında dolaşan bir servet ve güç kaynağı haline gelmemesi için Allah böyle hükmetmiştir. Elçi size ne verirse alın, size neyi yasaklarsa ondan da vazgeçin. Allah'tan korkun. Çünkü Allah cezası çok şiddetli olandır. Bu malların bir bölümü Allah'ın lütfunu ve hoşnutluğunu aradıkları için yurtlarından çıkarılan ve mallarından yoksun bırakılan, Allah'a ve elçisine yardım eden yoksul muhacirlerindir. İşte onlar sadık olanlardır. Onlardan önce Medine'yi yurt edinmiş ve gönüllerine imanı yerleştirmiş olanlar, kendilerine hicret edenleri severler ve onlara verilenlerden dolayı içlerinde hiçbir sıkıntı duymazlar. Onlar kendileri çok büyük bir ihtiyaç içinde bulunsalar bile yine de onları kendilerinden önde tutarlar. Öyleyse kim nefsinin cimriliğinden korunacak olursa, işte onlar kurtuluşa erecek olanlardır. Onlardan sonra gelenlerse, ey Rabbimiz! Bizi ve bizden önce inanmış olan kardeşlerimizi bağışla. Kalplerimizde inananlara karşı hiçbir kin tutturma. Rabbimiz, sen çok şefkatli, çok merhametli olansın diye dua ederler.